Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Bu video aşırı troll içerir. Baştan söylemesi. Evet arkadaşlar, şu anda karşınızda görmüş olduğunuz düzeni Efsane Ligi'nin ilk gününde rakiplere karşı ayarladım. Bakalım nasıl saldırılar atmışlar. Toplam 6 tane saldırı yedi hesap. İlk gün 2 tane saldırı yemedik şansımıza. Şu anda 5333 kupadayım. Bir önceki sezonu, Ağustos sezonunu TR'de ilk 10 sırada bitirdim. Kupa kasma serisi gelsin istiyorsanız videonun altına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arada bir yorum geliyor, abi kupa kasarken de video at diye. Bu sefer köy binası 13'ten kupa kasarken atıyorum. Bu sefer de çok fazla abi herkes köy binası 13 değil, düşük hesaplarla video at yorumları geliyor. Yani sizlerin isteğine göre videoları şekillendirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi fikirleriniz benim için önemli. Videonun altına yorum bırakmayı ve bir tane de like atarak kanala destek olmayı eksik etmeyin diyorum ve bakalım nasıl saldırılar yemişiz. Gerçekten çok güzel bir troll düzen. Efsane Ligi'nin ilk gününde rakiplere karşı denedim demiş olduğum gibi. Hemen 6 saldırının sadece 2 tanesinde 3 yıldız yedi arkadaşlar. Bakalım nasıl saldırılar olmuş. Gidelim. Şimdi onu ikinci ya da üçüncü saldırıda izleteyim. Diğeri Decolino %80'de kalmış, 5031 kupadan doğru saldırmış. Hemen saldırı tekrarına gidiyorum. Gördüğünüz gibi troll düzenimiz karşınızda. 4 deprem, 1 atlama büyüsü, 2 öfke, 3 bir tane de depoda kalan kalesinde. 3 öfkesi var. 8 7 7 atıcı, 2 buz golemli ordu. Direkt belediye binasının olduğu noktayı depremlerle açtı. Binayı da uyandırdı o noktada. İşte bakalım nasıl saldıracak. Saldırıları tek tek ben de izlemedim arkadaşlar. Sizlerle birlikte videoyu çekerken izlemek istedim. 2 buz golemini gönderdi. Kraliçe şifacılarını gönderdi. Şifacılar tabi haliyle buz golemlerinin peşinden doğru gitti. Şifacıları paket oldu bile o noktada. Yani girilmeyecek yerden girdi düzene. Orası tuzak manyağı. O boşlukta bir sürü yaylı tuzak, bombalar. Şimdi büyük korucunun gücünü kullandı. Zehir büyüsünü de erkenden gönderdi. Daha tazı patlamadan.
Şimdi tazıyı patlatmayı başardı. Köpecikler uğraştırıyor tabi orada. Hem kraliyet şampiyonunu hem de kraliçeyi. Uçan kışlasından çıkan yetiler de geliyor. X yayları, kaya saçarlar acayip hasar verdiler o noktada. Etrafı da büyücülerle temizleyerek yüzdeyi arttırmış. Merkez zaten yerle bir oldu. Bakın orada 4 tane X yayı vardı. 3 kaldı şu anda. Kaya saçarın bir tanesi hala hayatta. 2 X yayı. Kraliçe de o noktada. Kraliçe de son kalan yetileri temizliyor. %80. Gördüğünüz gibi ilk olarak Dejolino %80'de kalmış. 2 yıldız alabildi trollden. Hemen ikinci saldırıyla devam edelim. İkinci olarak zombi hesabı 5115 kupadan dalmış. %85. 2 yıldız alabilmiş. 7 elektro, 1 7 yeti, 1 elektro, 5 cadısı var. Bakalım bu nereden girmiş düzene? 2x yaptım. Şöyle saldırmaya başladı. Kraliçe yürüyüşüyle saldırmış. Elektrosunu da göndermiş o noktadan doğru. Şimdi kraliçe okçu kuleleriyle devam ediyor. Elektro zaten daha vuramadı bile. Klan Kalesi de çıktı geliyor. Şimdi elektro bir tane atak yapabildi. İkinci vuruşunu da yaptı elektro. Tazıyı da indiriyor. Köpecikler çıktı. Bu da zehir büyüsünü biraz geç attı. Elektro daha fazla dayandı mı? O daha hala gidiyor elektro ama orada sıkamadı. Kraliçe şimdi binayı indiriyor. Şöyle bakıyorum. Kraliçe binayı indirirken tek cehennem kulesi kraliçeyi yakaladı. Kraliçe gıdım canda otomatik olarak özelliğini bastı. Hala kraliçe temizliyor o noktada. Kasırganın milim farkıyla dışarıda kaldı kraliçe. Yakalansaydı o noktada.
Aşağıyı bayağı temizledi kralla birlikte. Kraliçe şimdi öldü artık. Kral tanklıyor. Kraliyet şampiyonu temizliyor. Merkezde orada şifacılar da cadıyı tanklamış bayağı. Cadının iskeletleri oyalamış. Yukarıda iki tane tekli cehennem kulesi, iki tane de büyücü kulesi var. Yüzdeyi zaten cadı çıkartmış. Şampiyon da daha fazla dayanamadı. Bir tane büyücü kulesini indirebildi. İhtiyar da ikinci büyücü kulesini indirdi. Sonrasında %85'e cadının iskeletleri cadıyla birlikte yüzdeyi arttırmışlar. Şöyle 4x yapalım. Süre yettiği kadar yüzde almış. Üçüncü saldırıyla devam edelim. Üçüncü saldırı yine bir Çinli. 4973 kupadan doğru. Tazı balon saldırısı. %90 atak. Bakalım. Bu nasıl dalmış düzene. 4x yapıyorum. Bu direkt yıldırım depremle Klan Kalesi'ni indirdi. Kartal topunu da indirdi. O noktadan üst taraftan buz golemi kral kraliçe kraliyet şampiyonuyla ilerliyor. Buz golemi etrafı dondurdu. Tekli cehennem kulesini indiriyor şimdi kraliçe. Tekli cehennem kulesinin üçüncüsü şu anda Karagız'ı yakaladı. Orada hemen bir buz büyüsü takviyesi gönderdi. Kraliçe ve Karagız. Karagız'ı tekrardan yakaladı. Karagız kalkanını fırlattı. Ama Tekli Cehennem Kulesi'nin gıdım canı kaldı. İndiremedi kuleyi. Kral dışarıdan doğru devam ediyor. Kral sağ tarafta, kraliçe sol tarafta. Orada ne kadar tuzak varsa direkt üstteki balonları indirdi. Balonlar kaya balonu tazı şu anda savaşa doğru ilerliyor. Kraliçenin gücünü de kullandı. Hemen bir acele büyüsü binaya doğru ilerletmeye çalışıyor diyor. Kraliçe şimdi binaya yaklaştı.
Büyük korucunun gücü sayesinde o balonlar son anda binayı indirmişler. Yoksa tekliyordu. Gerçi geri kalan tazı balonları da vardı. Onları üstten doğru atabilirdi. Tazısı da patladı. Çarşı pazar karıştı yine orada. Acele büyüsünden geçen balonlar. Dal kavukları da gönderdi. Dal kavuklara kaya saçar. Bir vurdu, bir vurdu. Ejder de şimdi temizlikte. Hava savunması yakaladı şimdi. İki tane hava savunması. Bir de kaya saçar var orada. Darma duman ediyor balonları, dal kavukları. Son bir ejder kaldı. Onda hava savunması indiriyor. İki hava savunması birden ejdere kilitlendi. %89, %90. İki hava savunması, iki top, bir tane kaya saçar, bir de yukarıda tekli cehennem kulesi kaldı savunma olarak. Hemen dördüncü saldırıyla devam edelim. Dördüncü saldırı Yuan 01'in 60 olduğu saldırı 5000 kupadan doğru saldırmış. %81 2 yıldız. Son iki saldırıyı üçlük atanları izleteceğim. Bu da elektro ejder balon saldırısı. Şöyle hemen saldırı tekrarına gidiyorum. 7 elektro, 8 balon, 3 bebe ejder. 4x yapıyorum hızlı bir şekilde. Girişi hızlandırdım. Sağlı sollu bebe ejderleri gönderdi. Köşeleri açıyor şu anda bebe ejderler. Elektrolar da gönderdi orada ne kadar güdümlü varsa yakalandı. Elektroları baştan önden göndermek en büyük hatası oldu. Trollere yakalandı. Öfke büyüsünü de gönderdi. Büyük koruyucunun gücünü de kullandı. Kara kızı da gönderdi o noktada. Kral da peşinde şu anda Tekli Cehennem Kulesi de indiriliyor. Orada hemen Tekli Cehennem Kulesi'nin bir buz büyüsü yapıştırdı. Binayı donduramadı. Panik üstüne panik yaşadı Yuan. Bakalım. Klan Kalesi de şimdi çıktı. Kraliyet şampiyonu tazıyla uğraşıyor. Son buz büyüsünü hava savunmasına gönderdi. Soldaki elektro da indirildi. Kraliyet şampiyonu hala köpeciklerle uğraşıyor. Elektro acayip vuruyor bak. Klan kalesinden doğru vuruyor. Ta hava savunmasını gitti indirdi. Kraliyet şampiyonu da indirildi. Elektrolar bir vurdu bir vurdu yine. Hava savunmasını indirdiler sektirerek. Yoksa bayağı az bir yüzdeyle ayrılacaktı burada. Girişte ne kadar troll varsa hepsine yakalandı.
Kral da son anda süresi bitmiş. Gıdımcan'da Kaya Saçar'la vs atıyordu. Yuan %81. O kadar patlamaya %81 iyi almış. Ve son iki saldırı üçlük atanları göstereceğim. İlk olarak Çin'i ile başlıyorum. 7 elektro 11 balon. Bakalım nasıl saldırmış düzene. Şöyle 4x yapalım. Adam akıllıca orada trollerin olduğunu bildiği için balonları önden göndermiş gördüğünüz gibi. Ardından elektrolarını saldı. Ne kadar güdümlü varsa patlattı zaten o noktada. Elektrolar şimdi ilerliyor hemen. Sağlı sollu. Sağ taraftan bir öfke büyüsü. Oraya da hemen bir buz büyüsü yapıştırdı. Tek cehennem kulesine merkezde bir öfke büyüsü. Zeppelin de binaya doğru ulaştırıldı. Güzel bir şekilde girdi troll düzene. Buz büyüsünü de yapıştırdı o noktada. Elektrolar neredeyse eşit bir şekilde sağlı sollu ayrıldılar. Hava savunmalarını dondurup dondurup duruyor. Soldaki kaya saçar da indirildi. Kartal topu da şu anda vuruyor elektrolara. Kral kraliçesini de alt taraftan gönderdi. Kraliyet şampiyonu ile birlikte oradaki kahramanları temizliyor. Kralı da indirdi. Kraliçeyi de indiriyor şu anda. Elektro öfke büyüsü sayesinde yine orada hava savunmasının birini indirdi. Orada bir tane hava savunması kaldı. Şampiyon kalkanı fırlattı. Kraliçenin hala gücü var. Rahat bir şekilde üçledi. Yani saldırmayı bilen üçlüyor. Adam bodoslamasına elektroları atmadı Yuan gibi. Son olarak tazı uğraştırmış bayağı. Az daha süreden gidiyormuş. Son olarak Klan Kalesi'nde aldıktan sonra burayı üçlemiş. Son saldırı tekrarına gidiyorum. İkinci üçlüye bakalım. İkinci üçlüyü atan da pasta hesabı. 6 elektro 4 balon. Bir bebe ejder kraliçe yürüyüşlü ordu ile birlikte. Bakalım. 4x yapalım girişi.
Direkt alt taraftan kahramanların olduğu noktadan kraliçesini yürütmeye başladı. Kraliçe gıdım canda tutmayı başardı. Vallahi helal olsun. Kraliçenin gücü kullanılmadı o noktada. Bayağı bir temizlik yaptı. Kralı da sağ taraftan gönderdi. Balonları orada önden göndererek yem etti. Kraliçeyi güzel bir şekilde yürüttü. Kahramanları da indirdi. 4 kahramanı birden indirdi aşağıdan. Kral da şu anda kaya saçarı indirdi. Kraliyet şampiyonu ikinci kaya saçarı indiriyor. Klan kalesindeki tazı, kelle avcısı ve goblinleri de çıkartmayı başardı. Kraliyet şampiyonu kalkanını da fırlattı. Şimdi tazıyla kraliçe uğraşıyor. Kraliyet şampiyonu zaten sol tarafı bayağı temizledi. Kraliçe hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha gönderdi. Tazı patlar patlamaz zehir büyüsünü gönderdi mi diyecektim. Zehir büyüsünü şimdi gönderdi. Kartal topuna doğru ilerliyor bakalım kraliçe. Yukarıdan elektrolarını gönderdi. Direkt büyük korucunun gücünü de kullandı. Büyük korucunun gıdım canı kalmış. Arkadan destekliyor elektroları. Orada hala tuzaklar patlıyor. Tekli cehennem kulesi şu anda elektroyu yakaladı. Bina da şu anda elektro ile uğraşıyor. O elektrolar da indirildi. Zeppelin geliyor bu sefer. Balonlar binayı indiriyor şu anda. Bina da indirildi. Sol tarafta bir elektro. O vurmadan indi. Kraliçenin gücü var hala. Bebe ejder temizliğe yardım ediyor. Elektro ile uğraşıyor şimdi okçu kuleleri. Elektro ejder de indirildi. Son 5 okçu kulesi, son 4 okçu kulesi. Sol tarafta ordu kampı, kara kışla ve kara bir fabrikası kaldı. Zaten kraliçe artık özelliği de var. Çok rahat bir şekilde üçlemiş. Güzel bir üçlük de pasta atmış bizim troll düzene. Orada bir tane inşaatçı kulübesi varmış. Son olarak kraliçenin gücünü de kullanmış. Ve üçlüyü almış. Efsane Ligi'nin ilk gününde troll düzen denedim. Bayağı keyifli saldırılar çıktı. 6 saldırıdan sadece 2 tanesinde üçlük yedi. Troll düzen. Eğer düzeni merak ediyorsanız açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Düzeni paylaşacağım. Siz de yapmak isterseniz yapabilirsiniz.
Bu videoluk bu kadar. Daha fazla troll videolar gelsin istiyorsanız da videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Bir tane de like atarak kanala destek olabilirsiniz. Kendinize bakın, hoşçakalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.